Dostlar herkese selamlar. İlk defa uzun süreli bir vlog çekeceğim. Daha önce en fazla 2 günlük bir vlog çektim. Bu vlog bir haftalık olacak. Bunun sebebi kaynaklarımı değiştirdim. Yani ana kullandığım kaynakları 3, 4, 5 yaptım. Tabi programlı bir şekilde gittiğim için geldiğim konulara kadar bunları bitirmem gerekiyor. Çok zorlamayacak ama bir tık zorlayacak. Çünkü ekstra üniversite derslerim de var. Yani İngilizce haftaya pazartesi 2 Ekim'de. Bugün 26 Eylül olması lazım. Aynen 2 Ekim'de sınavım var. Ona ufaktan bir çalışmam lazım. Ekstra bir de YKS çıtırından bir zorlayabilir. Hemen ben şu kaynakları göstereyim. Bir de geldiğim çalışmam gereken, bitirmem gereken yerlere kadar göstereceğim. Ve üniversiteye gitmem lazım bugün. Neyse bir kahve yapıp geleyim. <laughs> Koyarım. Ettiğin her bir kelimeyi koyarım. Yemin ettim bak.
Ali Eren, ortalığı dağıtma ve topla.
<laughs> Şimdi ilk başta bir kahve yapmam lazım. Ben tabii hep sıcak suyla yaptığım için soğuk kahveyi nasıl yapılır bilmiyordum. Gerçekten çok basit bir yol olduğunu öğrendim. Arkadaşlar kahveyi kattıktan sonra sıcak su katmazsanız, soğuk su katarsanız soğuk süt ya da soğuk kahve oluyormuş. Bu kadar basit olmaması gerekiyordu. Şundan bir kaşık. Bak ben normalde süt tozu katıyordum. Süt tozunu soğuk süte, soğuk kahveye katınca böyle lor gibi oluyor. Ondan dolayı süt katıyoruz. Süt tozu değil bak. Şimdi kahve hazır. Hemen şu geleceğim yere kadar size göstereyim. Ondan sonra doğru üniversiteye. Şimdi benim yeni aldığım kaynaklar bunlar. 3, 4, 5'ten. Şimdi neden sürekli 3, 4, 5? Ya abi 3, 4, 5 orta düzey bir kaynak olduğu için hani benim işime gayet yarıyor. Bir sıkıntı var. Ben kaşındım. Çünkü başka bir kaynaktan gidiyordum. Geldiğim yere kadar bunları bitirmem lazım. Bu hafta cidden zor olacak. Bunun sadece matematiği yok. İşte Türkçe var, kimya var, fizik var, biyoloji var. Bir de şeyden sosyalden coğrafya olmuş oluyor. Coğrafyayı hiç çözmedim ama diğerlerini geçen sene de çözmüştüm. Şu fen ve matematik kısmında. Matematikten de alacağım. Sadece AYT'sini alacağım ama. Bunda da yani şöyle şeye kadar geldim. Şu simyayı falan bitirdim. İşte bunu da şeye kadar, geldiğim yere kadar bitireceğim hepsini de. Bunu da işte ilk başını falan çözmüştüm. Tabi bunları ek kaynak olarak çözüyordum. Tam tersi yaptım. Bunları ilk başta ana kaynağım olarak çevirdim. Artık diğer kaynakları ek kaynak olarak kullanmaya başlayacağım. Valla tavsiye eder misin 3, 4, 5'i? Tavsiye ederim. Alın kullanın derim efendim. Bitirebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Kendime gram güvenmiyorum ama elimden gelen en iyisini yapacağım. Tabii bu sadece fen kısmı. Bunun bir de matematik, geometri kısmı var. Yani ayvayı yedim. Neyse uzatmayayım, şu üniversiteye hemen gidip geleyim. Arkadaşlar yabancı diller yüksekokulu'na gelecektim. Tabii benim gibi mal <laughs> otobüsten erken indi. KSÜ tıpın orada indim. Hastanenin orada. Çünkü herkes iniyordu. Yani oradaki herkes hastaneye gelmiş olamaz dedim. Herhalde herkes iniyor dedim. Abi herkes hastaneye gelmiş. Ben indim. Otobüs şeyin içine girdi. Kampüsün içine girdi. Ben de şu anda mal mal indiğim için yürüyorum.
Üniversiteye gelmemdeki sebep de şu. Biliyorsunuz 25 Eylül'de ders seçimi var bizim KSÜ'nün. Belki herkes önünde, ben bilmiyorum da. Şimdi arıyorum. Hazırlık eğitim için ders seçilmesi lazım mı? Telefonu çok değişik tipler açıyor. Dedim en son üniversiteye geleyim, şey yaparım. Burada bir öğreneyim. O da biraz sanki erken indim. Çünkü yürüyorum hala, bitmiyor. Bak şimdi şuradan hangisine gideceğiz? Biz düz gideceğiz. Hayır, herkesin yaptığı bir şey doğru demek anlamına gelmiyor ki. Sen niye otobüste iniyorsun ki? Ama bir tane şerefsiz vardı, o yüzüme baktı böyle. Hani niye hala otobüste duruyorsun der gibi. Ben biraz onun gazına geldim. Olmadı böyle. Sizin yapacağınız üniversitenin. Ne kadar yürüdüğümü şöyle anlatayım. Hastanenin oradan kampüse giren, yani asıl kampüsün içine giren yol, ana caddesine giren yolda ayrı bir güvenlik var. Adama dedim ki abi dedim, yabancı diller yüksek okul nerede dedim tam olarak. Adam böyle yaptı. Yürüyerek mi gideceksin dedi. Dedim beni germe. Bekir yola Diyarbakır. İp attım ucu kaldı da. İşte baraj manzarası gördüm. Buraya oturmam lazım. Allah aşkına İstanbul'daki üniversiteler neymiş? Şuna bakın ya. Bizim üniversitemizde köy var, köy. Sizin var mı köyünüz? Bir tane üniversite görmedim ki şöyle şehrin ortasında. Anasını satayım. Gidiyorlar nerede dağ başı var oraya üniversite yapıyorlar. Ama bitmiyor, bitmiyor. Yürü Allah yürü bitmiyor. Yani bit artık. Şimdi ben bir şey fark ettim. Evet, şu anda kayboldum. Şaka yapmıyorum. Gerçekten kayboldum. Yanlış yerdeymiş, taşınmış orası. Benim ne bok yediğimi sormayın şimdi. Hayır, üniversitenin içindesin. Biri dayı diye çağrılır mı? Hocanın bir tanesine dayı selamünaleyküm dedim. Adam cins cins baktı böyle. Sonra bir tane öğrenci geldi, hocam dedi. Ben de bu sefer hocaya cins cins baktım. Saygılar hocam dedim. Adam hocaymış ya lan. Lan bitmiyor bitmiyor. <laughs> Lanet girsin, bitmiyor ya. Buldum sonunda. Tamamdır, hallettim. İçeride çekim yapamadım çünkü bir tık gerildim. Nasıl bir sistem olduğunu bilmediğim için girdim. Sadece 2 Ekim'de sınavımız varmış. Sınava gireceğiz. O kadar. Bir tane arkadaş sağ olsun yardımcı oldu. Apartman, inşaat, depremden dolayı. Ulan bir Allah'ın kulu temizlemez mi şurayı? En sonunda bezi ben alıp temizleyeceğim. 28 Eylül Perşembe kütüphaneye gidiyorum.
Back in the cut like a scratch, never acting, I never been. Short on my words while you're holding your breath like an asthma attacking him. Why are you testing me? Can't be investing no time in this. Team so focused, we are balling the butter rim. I used to pull forward, addicted down my stomach all in a twist. I had to dish the cup, yeah. Now I got those water bottles in. I had some real dark days, now things are looking real positive. Ones who I peel part ways, I don't need no parts of friends. I guess that's how the game goes. Lifestyle getting real, real. Lifestyle is a handful. I'm a one, only one dog. That's a fact, that's a case closed. Do roll, then I lay low. Wake up and do it every day.
Şimdi Lan! Arkadaşlar kütüphaneden çıktım ama gram beyin kalmadı. Çünkü ben en son kütüphaneye yanlış hatırlamıyorsam 2020 yılında gitmiştim. Cidden bir alışma süreci gerekiyormuş. İlk girdim zaten 20 dakika falan yoktum. Bildiğin heyecandan titredim biliyor musunuz? Neyse şimdi biraz eve gideceğim. Biraz eve gideceğim ne lan, eve gidiyorum işte. Şimdi eve gideceğim. Bir yemek yiyeyim. Sonra bir çay içmem lazım. Çay krizim tuttu. Ondan sonra yine dersteyim.
Feet up on my own, load up the beat, bitch, I'm in my zone. I feel alive today. Don't fuck up my vibe today. Don't come at me stirring my pot. You might get erased from the plot and end up under plot of them grass blades. They been throwing me mad shade. All this ducking and dodging, your outs in the wavelengths. But you negative headspace. That version of me that you thought that you knew it been newly updated. I'm activated. Whatever they on, oversaturated. I'm the cure, my intention is pure. My life in a blur, yes sir. Yeah. I've been stitching my wounds and flipping my tunes and versing my curses. I wrote it in braille, never stale. I spoke it in cursive. I'm not from where earth is. The features ethereal, the ancestors surging through veins. I've been curving it.
Evet, bugün cumartesi akşamıydı. Cidden yoruldum. Yarın videoyu yayınlayacağım pazar günü. Ama yarın sabah da biraz çalışmam lazım. Yani normal çalışacağım. Videoya dahil edeceğim kısımlar var. Orayı da dahil eder akşam, pazar akşamına yayınlarım. Vallahi yoruldum. Bu hafta yorucu geçti. Ciddi yorucu geçti. Bir de zaten 2 Ekim'de de bir sınav var. İngilizceye de biraz baktım. Ama bugünlük biter. <laughs> Çünkü gram halim kalmadı. Kalkmam lazım ama deli gibi uykum var. Menemen zamanı. Şimdi bu oldu, iyice yumuşadı. Yumuşadı mı dememiz lazım. Başka işte bir şey oldu bu. Tamam mı? Sıra domatesde. Altın kural. Menemen tabakta yenmez, tavada yenir. Çatal kullanılmaz, ekmek bandırılır. 10 dakika yemek yiyip hemen geliyorum. Yemeğimi bitirdim ama bir tık acı yapmışım çünkü bizdeki şey çok acıydı. Biber normal değil yani. Azıcık atsam bile yemeğe çok acı yapıyordu. Ben ondan tuttum 1,5 kaşık attım. Ve ufaktan şu an başım dönüyor. Bugün son gün, pazar günü akşam saat 6'da videoda yayınlanması lazım. Ben ne yapacağım, nasıl yetiştireceğim bilmiyorum ama yetiştiririm. Fonksiyonlardan Mert Hoca'dan şey kaldı. Video ders notu değil de soru bankası var ya, ondan fonksiyon çözüp bitireceğim artık fonksiyonu. Ve yoruldum. Evet arkadaşlar, bir haftalık vlog Çok fazla çekim yapamadım ama artık bitecek. Son bulacak. Şunu da bitirdikten sonra. Fazla uzatmayayım. Çayımı alıp geleyim. Sonra hemen dersimize geçelim.
Tick tock, timeless, fall in, silence, do roll, mileage, take off, pilot. Ready for blast off, get ready for blast off. Pilot, go, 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 take off, pilot.
Already told you I'm a one-on-one. I'm about to bust the whole summer up. Plotting, you think that I'm dumb.
Ya çay döktüm ya. Oğlum ben ne şanssız bir adamım ya. Allah'ım Allah'ım. Sinir krizi geçirmemek için böyle artık şeyi sayıyorum. Haftanın sonundayım. Artık son şey böyle bitireceğim. Abi çay döküldü. Hani aşağıda notlar falan vardı, onlara geldi. Neyse. <laughs> Şey demeyeceğim. Kendi kendime şu anda çok fena gerildim. Ya bir de bu ahşap masa üstüne su falan çok değmemesi lazım. Ben çay döktüm. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bana verdiğiniz desteklerden ötürü. Bu sene YouTube'da 100.000 hedefimiz devam ediyor. Ama yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Onun hakkında çok bir şeyim yok. Sadece bunun için çok uğraşıyorum. Bunun bilgisini vermiş olayım. Şu çayı dökmeseydim iyiydi. Kendinize çok iyi bakın. Beni Instagram'dan veya diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.